Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılışımız var. Ürünü şu tarafından açacağım. Diğer tarafta adres vesaire olduğu için şöyle, hatta şuraya alayım. Hızlıca açıp böyle düz poşete koymuşlar. Görmeniz açısından şey yapmadım. Şöyle şurası biraz şey olmuş ama önemli bir şey değil. Üründe bir sıkıntı yoksa zaten önemli değil. Bu tarz şeyler olmasa iyi olur ama gördüğünüz üzere ürün 2.5 inçlik HDD SSD kutusu. SSD'ler de oluyor, 2.5 SSD'ler. Burada yazıyor zaten işte tak kullan. Onun haricinde alüminyum kasa, işte hızlı, bir de driver'e vesaire gerek olmuyor diye. Onun haricinde şöyle başka bir şey yazıyor mu? Bakacağım. Ya başka bir şey yazmıyor. Şunlara bakabilirsiniz. Şöyle hızlıca açacağım. Bu ürünün benzerinin başka marka yine kutu açılışını yapmıştım. Kanalda videosu var. Bu ürünümüz 3.0, o da 3.0'dı. Aynı şekilde o da siyahtı. Şöyle içerisine yapıştırmak için bant koymuşlar, süngerli. Yani şöyle açıp aslında açıp gösterelim. Neresinde? Şurada. Şöyle SSD'mizi ya da HDD'mizi buraya takıyoruz. Taktıktan sonra içerisinde hareket etmemesi için bunu böyle koyarız. Üstüne de HDD'yi takarız. Yapışmış olur. Arasında hareket, sallanma vesaire olmaz. Şöyle şunu oturtacağım. Bunun zaten vidaları mevcut. Şöyle şu kablosunu şuradan yırtmadan şöyle çıkartacağım. <clears throat> İki tarafı da USB olan haliyle, burada USB olduğu için bunu buraya, şunu şöyle alacağım. Takalım. Diğer tarafını zaten bilgisayarımıza takıyoruz. Bu şekilde 3.0 olan bir slotunuza takın USB'den. Şöyle şunu da alacağım.
Şöyle bir tornavida göndermişler. Kenarlarına SSD'nizi veya HDD'nizi sabitlemek için 3 tane vida. Normalde 2 tane gerekiyor. Bir buraya bir buraya. Buralara gerekmiyor. Yine de fazladan bir tane daha göndermişler. Başka bir yerinde bir şey var mı diye bakıyorum. Burası ışık. Yani çalıştığına dair. Bu vidaların birini buraya birini buraya bu tornavidayla SSD'mizi veya HDD'mizi taktıktan sonra sabitliyoruz. Kendisini de zaten bilgisayara, kasaya sabitlemek için bu kısımlarında vida girişleri oluyor. Buna taktığımız için de buradaki vida girişlerinden sabitleyebiliyoruz. Bu şekilde böyle hızlıca bu ürünün de kutu açılışını yapmak istedim. Üründe hepsiburadan aldım ben. Böyle marka vesaire bir şey yazmıyor. Zaten bunların hepsinin markası değişiyor. Zaten işte kişiler, mağazalar kendi isim verebiliyor. Farklı farklı yabancı veya Türkçe isimler kullanabiliyorlar. Çoğunluğu aynı performansı verir ama bazılarında böyle işte buradaki karttan dolayı hata oluşabiliyor. Hızı çok yavaşlayabiliyor. Kopma sorunları olabiliyor. Bağlantı sorunları olabiliyor. Buradaki USB bağlantı kısmında işte oynamalar olabiliyor. Onlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle kutusunu tekrar göstereceğim. Diğer aldığım ürünün aynısı. O da 3.0'dı. Bunun 2.0 olan versiyonları da var. Ancak 2.0 yerine ben 3.0 tercih ettim. Arasında böyle bir 50 lira falan oynuyor. Bunu ben 200 TL'ye aldım. Biraz da kuponum vardı yanlış hatırlamıyorsam. Diğer 2.0'larda 120, 130, 140 civarlarına satılıyor. Yani aralarında aşağı yukarı 50 TL falan oynuyor 3.0'larla. Bu şekilde hızlıca böyle kutu açılışını yapmak istedim. Ürünümün görmeniz açısından aklınıza takılan bir soru olursa yorum kısmında kesinlikle sorabilirsiniz. Bu şekilde videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse kanalımıza destek olmak için beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.